Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu görüntümü bir açayım. Allah. Nereye koyayım şuraya. Bugün sizlerle beraber ne oynadığımızı ben de bilmiyorum. Şöyle. Böyle çekmeye kastanma bir oyun oynuyoruz. Evet. Şimdi herkesten güçlü olacağım. 5 tüyü çekiyorum. Wow. Bir tane ördek çekebilir miyim? Bakın. Çekebiliyor muyum? Çekmem lazım. Çek, çek, çek. Oha lan, çekebiliyorum. Zıplayarak. Böylece şöyle biraz iki tane. İki taneyle hiç çekilmiyor lan. Aa, çekemiyorum. Çekemiyorum. Bas, bas. Birazdan yapacağım. Tam yapacağım. Bat, dela, dela, bat, bat. Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz olur. Elleri, ellerim bebek noob. Noob'um ben, noob, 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 noob. Bakalım. Ah, çubuk kurekerim, çubuk, çubuk, çubuk. Bak, dela, dela. Kapat da. Ya bu nereden geldi? Şunu kapat. Kasap, kasap, kas, kas. Bebek noob'um hala. Biraz kaşlandım tabii de. Şöyle lastik ördek 3 tane çekebiliyorum. Çok rahat çekiyorum. Bebek ağlıyor. Oy. 6 tane çekemiyormuşum. Ya 5 çekebiliyor muyum? 5. Ah ıh. Ih, çok zor. Çok zor. Çok. Hadi hadi. Ah ah. Ah belim. Uçturdum ya. Uçturdum. Uçturdum. Şimdi 4 tane bundan. 6 tane de bundan. Wow, çok kaşlıyım da. Bakın bu halimde çöp kutusunu çeken ben. Bot, dela, dela, bot, bot.
Hareket ettirdiğim için geçemiyorumdur. Geçemiyordum. Geçemiyordum. Geçemiyorum. Seni şuraya alalım bir ikram. Abicim çekiliyormuşum. Gördük. Peçodu. Tamam yeter. Yeter yeter. Bu kadar bu kadar. Üçü çok, çok rahat taşıyabilirken ikiyi taşıyamıyorum. Bak az önce 5 tane çekebilirken şimdi çekemiyorum. Durduğumda bitiyor ya. Çekebilir miyim? O 35. Biraz kas bas kas bas kas bas. Bebek mi olmak istemiyorum. Hadi. Kaç lan. Kaç lan. Bu kadar mı yapabiliyorum? Oo, kaç lan değil mi? Ha? Kaçtım. Bir tane tuvalet taşıyabilir miyim bakayım? Çok rahat taşıyorum. Oha lan ne kadar geldi. Şimdi iki tane taşıyabiliyor muyum? Üç taşıyayım. Taşıyamıyorum. İkiye bile çok zor taşıyorum. Üç taşıyormuşum lan. Lan taşımıyor. Taşımıyor. Şürük mü lan o? Tövbe. Bir dakika. Tuvalet çok biraz daha. Heh. Şimdi haldır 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 saldır saldır saldır.
İstek, istek. Kabul et. Ne göndereceksin sen bana? Uf. Bak. Gıcık ya. Ben az önce bundan 6, bundan 2 yapmıştım. Bayağı geliyor. Biraz kas basalım. 50 yapalım. Evet, bas bas bas, kas bas. Hedef hepsini çekebilmek ve ikinci adaya geçebilmek. Bunun bölümleri gelecek sık sık. Merak etmeyin. Kaslandım lan, şunlara bak. Oo, oo, çok basitsiniz. Siz de çok basitsiniz. Biraz abartmış olabilirim ama iyi idare eder. Yürüyebiliyorum en azından. Çok zor ama. Bak bu çizgiyi geçtiğime göre. Aha lan. Aşağı indim. Lan. Şunları da bırak. Aa, uçuyorum. Lan ne yaptım ben? Karakter sıfırla. Kabul et. Ah, ah, ah. Ah. Az dedim ama. Ama sen olsun. Salak sandı beni adam. Şimdi 6 tüy.
Ben de devam bunlara. Evet, sonra yeni bir kişi katıldı. Ne? Bakalım kaç yapabileceğiz? Siz yapabilecek miyiz? Hepsini çekebilirim aslında ama çok rahat çekmem lazım. Şu kaslara bak. Kaslara zayıf mı bu artık? Yani yine noob'um da. Evet. Şöyle ben bir biraz tuvaletten çekeyim. Nereye girdik biz? Arkadaşlar video bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir oyuna girdi. Öbürkü bölümü yarın ya da yarından sonra ya da bugün gelebilir. Söylemiş olayım. Görüşürüz.